Merhaba, bu videoda e, faturasız hatta e, paketin internetin ikiye katlayan bir ekstra paketi ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi öncelikle benim paketim e, yirmi beş gigabayt. Katlanan Digi Fırsat yirmi beş gigabayt olarak geçiyor paket ismi. Güncel fiyatı yüz otuz beş T L. E, elli T L'de internetini ikiye katlayan bir paket var ekstra. Şimdi bunu kullandığımızda nasıl bir e, e, hak geliyor bize, buna bakacağız. Şimdi benim iki gigabaytım kalmıştı yirmi beş gigabaytlık paketten. Şimdi burada dokuz gün kaldı. Sol altta gözüküyor. Şimdi yana çektiğimde yirmi beş gigabaytın ekstra geldiğini ama dokuz gün kaldığını belirtiyor. Yani süre uzamıyor. Kaç gün kaldıysa e, o güne kadar ekstra iki, ikiye katlanmış internet veriyor. yirmi beş gigabaytlık paketiniz varsa ekstra yirmi beş gigabaytı o ilk yaptığınız günden yirmi sekiz gün sonrasına kadar veriyor. Sadece burada e, interneti ikiye katladı. Görüldüğü gibi şurada dakikam katlanmış değil. Burada B I P de geçerli. Katlanan B I P, B I P'i de ikiye katlamış. İnternet olduğu için. E, T V Plus'ı da ikiye katlamış. Lifebox'a bakalım. Onu da ikiye katlamış. Şu alt kısımda yazıyor. Fiziği de ikiye katlamış. Ama S M S ve dakikayı ikiye katlamamış. İnternette olan tüm paketleri ikiye katlayıp, e, diğer paketleri ikiye katlama işlemi yapmamış. Yani bilginiz olsun. Süre uzamıyor. Ekstra, ekstradan da internet ve, e, pardon dakika ve S M S de aynı şekilde kalıyor. Katlanma işlemi olmuyor. Güncel fiyatı ise elli T L şu an.